Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün sizlere denize sıfır mükemmel bir villa sunmaya geldik. Evet, yanlış duymadınız. Denize sıfır arkadaşlar. Önümüzde hiçbir şey yok. Bir yolumuz var. Yolumuzun devamında sahilimiz var. Sahilin devamında da masmavi harika bir denizimiz var. Hem deniz manzaralı hem önü açık hem de denize sıfır mükemmel bir villa izleyeceksiniz. Satış rakamımız 20 milyon TL'dir. 4+2 niteliğini taşımaktadır. 3 katlı bodrum katı olan 2 adet salon ve mutfağa sahip şahane bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Ama bu villamızın bazı özellikleri var. Onlardan sizlere buradayken bahsetmek istiyorum. Şimdi zaten arkamda villamızı görüyorsunuz. Arkadaşlar bu villamızın toplamda 222 metrekare tam müstakil parsel. Bakın site içerisi vesaire değil. Tam müstakil bağımsız bir parseliniz var. Ön tarafta şuradaki alan bizim arsa metrekaremizin içerisinde değil ama park alanı burası. Yani buraya hiçbir şey yapılmıyor ve hiçbir yere de ait olmadığı için burayı da rahatlıkla siz zaten kullanıp değerlendirebiliyorsunuz. Yani bu ön tarafı da hesap edecek olursak toplamda 350 metrekare civarında bir arsa payımız oluyor. Çünkü burayı kimse kullanamaz sizden hariç ki kullanmak istemeseniz bile gayet yeterli bir alanınız zaten arsamızın içerisinde var. Şimdi burası denize sıfır olduğu için nem, rutubet olayı bilirsiniz ki daha fazla olur denizin dibinde olduğu için. Şimdi bu ev öyle bir yapılmış ki içi dışı tamamen hiçbir şekilde tuğla veyahut da bims kullanılmadan sadece arkadaşlar doğal gerçek taşlarla yapılmış bir ev burası. Yaşı 6 yaşında, yani temelimiz 6 yıllık. Lakin burada 20 senede geçse bu ev aynı bu şekilde olduğu gibi kalacak. Çünkü komple taş yapı. Evet, şimdi ufaktan içeriye doğru ilerleyelim. 20 milyon TL arkadaşlar. 20 milyon TL satış rakamımız var. Denize sıfır bir yazlık sahibi olabilirsiniz. Gerçekten böyle fırsatlar çok fazla denk gelmez. Villalarda, Didim'de genelde denize yakın villa bulmak zor olur. Özellikle de böyle denize sıfır bir yer, önü komple açık bir yer bulmak epey bir zor olacak. Çok zor, nadir denk gelecek, satılık olarak nadir denk gelecek evlerden bir tanesi. Zaten arsa bulma şansınız hiç yok. Yani denize sıfır arsa imkansız artık Didim'de. O yüzden böyle bir yer gerçekten kaçınılmaz. Bir de yapılırken müteahhitin kendi yapmış olduğu şeyler var. Bunların hiçbirini mal sahibi yapmadı. Full eşyalı olarak satılık bu arada, videoda ne görüyorsunuz hepsi aynı şekilde kalacak. Şimdi arkadaşlar çıkmalarımız var. Kış bahçesi olarak yapılan yerler var. Pergüle olarak yapılan yerler var. Burada gördüğünüz gibi burası bir veranda alanı. Bizim veranda alanımız burası. Burada bir artık depo diyebilirim, işte ardiye diyebilirim. Güzel bir alan yapılmış, tuğla örülmüş, gayet güzel bir işçilikle orada bir depo alanı sağlanmış arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bunların hepsi doğal taştır. Güvenlik kameralarımız takılı, aktif bir şekilde çalışmaktadır. Şöyle bir villamızın etrafını dönelim. Arkadaşlar konum olarak neredeyiz? Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sağtur mevkisindeyiz. Büyük Anadolu Otelimiz var. Yan tarafımızda 5 yıldızlı bir oteldir burası. <coughs> Hemen onun yan tarafındayız. Marketimiz mevcuttur burada. Yazın açılıyor, kışın aktif değil. Ama hemen şuradan bir sokak arka tarafa gittiğimizde yürüme mesafesiyle 2 dakika ileride bir marketimiz de bulunuyor. Baran istersen bir gelme, şurayı bir anlatmak istiyorum. Burada arkadaşlar normalde havuz vardı. Müteahhit burayı yaparken havuzlu bir şekilde yaptı ve o şekilde satmıştı. Lakin mal sahibi havuz istemediği için burayı kapattı. Yani ola ki burayı aldınız. Ya bu evde havuz eksik, keşke havuz da olsaymış derseniz eğer burada sadece kepçe gelecek. Yerler hazır. Denge havuzları, denge tankları hepsinin yerleri orada mevcuttur. İçeride aktif olarak durmaktadır arkadaşlar. Yani sistem tamamen hazır. Sadece kepçe gelip oradan yerden burayı kazıp havuz olarak aktif olarak kullanabileceksiniz. İşte ön tarafımızdaki denizimiz bu. Zaten drone çekimlerini ara ara ben sizlere gösterdiğim için yere hakim olmuşsunuzdur. En üst tarafta çatıya da çıktığımız zaman arkadaşlar zaten bu manzarayı mükemmel bir şekilde tadacaksınız. Komple taş duvar gördüğünüz gibi. Bahçe duvarlarımız da hepsi taş. Evin içi dışı komple taş arkadaşlar. Burada bir saçağımız var. Bunların da hepsi ahşaptan yapılma. Onun da altını çiziyorum. Öyle basit tip ahşaplar değil. Hepsi de kalitelidir. Ahşaplarla ilgili de bir şey söyleyeceğim ama öncelikle çelik kapıyı tanıtmak istiyorum sizlere. Güzel bir çelik kapımız var arkadaşlar. Kaliteli bir kapı bu. Buradan parmak izi okuyuculu veyahut da şifreli bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Akıllı sistemden oluşan bir villadır. Onun da altını çizmek istiyorum. Villamızda akıllı sistem panelimiz vardır. Panelimiz de burada yer almaktadır. Aktif bir şekilde de çalışıyor. Şimdi arkadaşlar evin birçok yerinde pergüle olarak ahşap pergüleleri gördünüz. Şimdi burası denize sıfır olduğu için standart basit usul, yani orta derecede olan, orta kalitede olan vernikleri atmak yerine burada arkadaşlar İtalyan boyası verniği kullandılar. Yani bu teknelerde kullanılan vernikler var ya, onlardan buradaki ahşapların hepsi verniklendi. Yani bunların aşım süresi, yani işte yıpranma süresi 5 yılda bir civarına ertelenmiş oluyor. 5 yılda bir bu vernikten attığınız takdirde Ne kabarma görürsünüz ne solma görürsünüz. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi evimizin içerisine girdik. Arkadaşlar alt katta bir bodrum katımız var. İneceğiz. Direkt böyle salon mutfağın bir olduğu bir alana çıkıyoruz. 60'a 120 seramiklerimiz ile şekilli fayanslar burada elde edilmiş. Hemen arkamda şurada gördüğünüz gibi bir şöminemiz var. Bu en üst kata kadar çıkmaktadır. Menfazları da üst tarafta yine ısı vermektedir. Ev full eşyalı. Bakın bu videoda gördüğünüz her şey burada kalacak. Arçelik markanın 24'lük arkadaşlar Inverter A Plus klimaları mevcuttur. Hemen devam edelim. Burada bir oturma salonumuz var gördüğünüz gibi. Bu oturma salonunda da şöyle bir oturma grubu atılmış. Hemen karşı tarafta Arçelik markanın bir televizyon ve ünitesi yerleştirilmiş. Buradan devam ediyoruz. Bakın normalde evimiz metrekare olarak buraya kadar gelmektedir. Ama burada ne yapılmış? Burası arkadaşlar normalde kış bahçesine çevirebilirsiniz diyoruz ya. Kış bahçesine çevrilerek buradaki ara bölmeyi iptal ederek burayı komple bir salon kullanım haline getirmişler ki gerçekten evin iç kullanım alanı bayağı bir büyümüş metrekare olarak. Burada bir yemek masası takımımız var. Buraya bir yemek masası takımı atılmış ama tabii ki de burası burada kullanılmayacak. Çünkü burası mutfağın önü. Bunu böyle dışarıya bu tarafa alabiliriz. Şurada bir misafirimiz var. O da bizi izliyor. Şimdi arkadaşlar buradan da aynı zamanda bir kapıdan yan taraftaki veranda alanına çıkış sağlayabiliyoruz. Sinekliklerimiz takılı. Panjurlarımız aktif olarak çalışmakta. Şimdi burada arkadaşlar pergoleler ahşap olarak yapıldığı için buradaki pimapenlerimiz, panjurlarımız da aynı şekilde aynı renk olarak kullanılmış. Burada bir mutfağımız var. L şeklinde geliyor. Bulaşık makinesiyle başlanmış. Bulaşık makinesi devamında burada bir ankastre setimiz var. Hepsi Arçelik markadır. Devam ediyorum. Mikrodalgamız, tost fırınımız, tost makinamız. Bunların hepsi yine Arçelik marka olarak sağlanmış. Burada bir buzdolabımız var. Kullanılan dolap kapaklarının farkında mısınız bilmiyorum ama bunlar böyle eski tip 20 sene önceki ahşaplardan değil, yanlış anlaşılmasın, zaten 6 yıllık bir villa burası. Bunlar özel yapım olarak özellikle böyle bir mutfak tercih etmişler. Şimdi bir aşağı kata doğru inelim. Alt katımızda çünkü bir hamamımız var. Banyo lavabomuz var. Sauna için bırakılan bir yer var. Bunları bir inceleyelim. Şimdi alt kata indiğimiz gibi arkadaşlar 3 tane farklı bölmemiz ve bir tane banyo lavabomuz var. Hemen şimdi buraya bir bakalım. Burada ışık çok fazla olmadığı için çok fazla gösteremiyoruz. Buraya bir termosifon eklenmiş. Burada bir klozetimiz ve Hilton lavabo takımımız var. Devamında sağ tarafımızda bir ütü odası olarak kullanılan bir yer var arkadaşlar. Burayı hem böyle malzeme olarak kullanmışlar hem de ütü odası olarak da değerlendirebilirsiniz. Müteahhit kendisi burayı ütü odası olarak yapmış ama mal sahibi buraya ekstradan böyle dolaplar eklemiş. Devam ediyoruz. Bu alanımız da oldukça geniş ve ferah. Nereden baksanız 23-25 metrekare arasında bir kullanım alanı var burada. Şimdi burası sauna için yapılmış bir yer. Sadece tahtalarını alıp montalamasını yaptıktan sonra burada arkadaşlar kömürleri hepsi mevcuttur. Burada direkt sistemimiz zaten hazır. Sauna olarak kullanmaya devam edebilirsiniz burayı. Hemen yan tarafına geçiyoruz. Burada bir hamamımız var. Hamam artı jacuzzi olarak tasarlamışlar. Burada bir düğme var. Düğmeye bastığımız gibi arkadaşlar hemen 3-4 dakika içerisinde burası komple doluyor ve jacuzzi sistemleri, hava sirkülasyonları hemen devreye girmektedir. Burası da bu şekilde, alt katı da bu şekilde değerlendirmişler. Hamam, sauna, bir ütü odası ve burada bir banyo lavabo olarak bulunuyor arkadaşlar. Şimdi üst kata doğru çıkışımızı sağlayalım. İki kat daha çıkacağız. En üst katta terasta zaten harika bir manzaramız var. Hemen hemen her odada ebeveyn banyosu bulunuyor. Bu da çok önemli. Ve odalarımızın metrekareleri çok güzel. Bunlar da çok önemli. Ev çok kullanışlı. Yani hem böyle yeni bir evdesiniz hem de sanki böyle tarihi eser bir evde de oturuyormuşsunuz gibi. Sanki bir nasıl diyeyim sizlere, böyle bir dağ içinde ormanlık bir evde de oturuyormuşsunuz gibi bir hissiyat da veriyor ama yeni olması tabii ki de en büyük özelliği. Şimdi arkadaşlar burada bir ebeveyn banyomuz var, bir balkonumuz var. Bunlardan hariç sadece şuradaki kullanımdan bahsediyorum. Toplamda bir 20-22 metrekare genişliğinde harika bir yatak odası kullanımımız var burada. Tavandan direkt böyle şeyi çıkartmışlar. Televizyonu sarkıtmışlar. Buraya sabitlemişler. Yatağınıza yatıyorsunuz. Arkadaşlar ön tarafta direkt deniz manzaranız var ve televizyon izliyorsunuz. Gerçekten çok mükemmel bir hissiyat. Burada çift kişilik yatağımız, makyaj dolabı ve giysi dolabımız bulunuyor. Hemen banyo lavabo alanından başlayalım. Arkadaşlar duşakabinimizin içi oldukça geniş. Şöyle çift sürgülü bir duşakabin bırakmışlar. Taşlar da böyle şey taşlarını kullanmışlar. Böyle hamamda kullanılan taşlardan, böyle eskitme taşlardan kullanmışlar. Çok da güzel olmuş. Yine burada bir bölmemiz var. Devamında burada bir Hilton lavabo takımı ve gömme rezervuarımızla birlikte gayet geniş bir kullanım alanına sahip Bir ebeveyn banyosu izledik. Şimdi burada sadece bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz küçük bir balkon alanımız da burada bulunuyor. Buradan da deniz manzaramız çok net bir şekilde zaten gözüküyor. Ufaktan Baran sizlere orayı göstersin ama ben videonun sonunu beklemenizi tavsiye ediyorum tabii ki de. Çünkü yukarıdan çok daha güzel bir manzaramız bulunuyor. Arçelik markanın yine bir kliması burada her odada olduğu gibi burada da mevcuttur. İkinci bir odamız burada. Burası da çocuk odası değil. Burası da yatak odası niteliğinde kullanılacak bir oda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümüzde hiçbir şey yok. Direkt denizin mavisiyle baş başayız. Çift kişilik yatağımız, bir giysi dolabımız. Aynı şekilde az önce gezmiş olduğumuz banyo lavabonun birebir aynısı burada da tasarlanmış arkadaşlar. Buraya da yapılmış. Şurada da yine eskitme musluklardan kullanmışlar. Bir balkon alanımız burada da mevcut gördüğünüz gibi ama bunun anahtarı yok. Az önceki çıkmış olduğumuz balkonun hemen hemen aynısı. Bu da bu tarafa bakan bir taraf. Şimdi arkadaşlar yazın burası gerçekten çok aktif oluyor. Oldukça hareketli bir sezon geçtiği için ön tarafımız cıvıl cıvıl oluyor. İnsanlar buraya halk plajı olduğu için tercih ediyorlar ve deniz o kadar güzel ki burada. Az ileride huzur sitesi var, huzur plajı var. Bunların hepsi gerçekten çok güzel. Videomuzu bu tarafta sonlandırabiliriz. Öncelikle ben buradan başlamak istiyorum. Şimdi videonun başında sizlere bahsetmiş olduğum 4+2 dediğim artı 2 işte burası oluyor arkadaşlar. Burada güzel bir şark köşesi yapılmış. Yemek masası takımımız var. Burada bir barbekümüz var arkadaşlar. Mangal yapabileceğimiz. Hemen arkamda da alt kattaki kullanılan, yapılan mutfağın aynısından buraya da yapmışlar. Burada da yine çamaşır makinamız, bir ocağımız, davlumbazımız ve yine Arçelik markanın bir buzdolabı bırakılmış. Burası teras. Terası salon haline getirmişler. Aynı zamanda mutfakta koymuşlar buraya. Artı 2 niteliğini buradan alıyor. Ama arkadaşlar işte şöyle bir baktığımız zaman direkt böyle ta karşıdaki Yunanistan adalarına kadar burada harika bir manzara gerçekten bizleri karşılıyor. Üst tarafımız komple pergüle ile kapatılmış. Etrafı da direkt cam balkon sürgülü. Tek tek açılır, kapanır, katlanabilir cam balkon sağlamışlar. Burada yine ortak kullanım alanı olan bir banyo lavabomuz var. Yine arkadaşlar aynı malzeme, aynı işçilikle burayı da tamamlamışlar. Fayanslara varana kadar hepsi aynı kullanılmış. Son odamız burası.
Burada yine bir yatak odamız bulunuyor. Yine denizin tam karşısındayız. Burada bir çift kişilik yatak bırakılmış. İki tane tekli yatağı birleştirmişler. O şekilde koymuşlar buraya. Devamında da yine burada bir odamız bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz teras olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz oda olarak kullanabilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış bir şey. Arka taraflar kapalı. Yan taraflar komple cam balkon yapılmış. Üst tarafta da gördüğünüz gibi ahşap bir pergülemiz bulunuyor. Ben bunu şöyle açmak istiyorum. Şu arka taraf komple açık olsun. İşte arkadaşlar, işte manzaramız tamamıyla bu. Gördüğünüz gibi ön tarafta geniş bir yolumuz var. Belediye geçen sene bu yolu temizlemişti. Parke taşlarını döşedi. Tertemiz şu anda. Ön taraftaki görmüş olduğunuz yeşillikler, onlar aslında kumun içerisinden çıkan yeşillikler. Yaz başladığı zaman, yani yaza yaklaştığımız zaman Mayıs ayında, Mayıs'ın sonlarına doğru buraya kepçe geliyor. Buraları arkadaşlar komple düzlüyor. Güzel ince bir kum seriyor. Burası komple plaj oluyor. Gördüğünüz gibi zaten basketbol oynayabileceğiniz bir alan bırakmışlar oraya. Onun arka tarafında voleybol oynayabileceğiniz bir alanınız var. Yan tarafımızda gözüken arkadaşlar iki tane restorantımız var. Bir tanesi Gün Batımı restorantı, işte bir tanesi Mera Restoran. Bunların hepsi burada o kadar güzel bir gün batımı yaşanıyor ki. Yani Didim'in en güzel gün batımını bu taraflardan yaşıyorsunuz zaten. Çünkü yaz aylarında, özellikle Temmuz ayında güneş direkt denizin üstüne batıyor burada. Yani denizin içerisine giriyor. Harika bir görüntü oluyor. Yani 7.30-8.30 arası burada vakit geçirmenizi tavsiye ederim. Burada balık yiyebileceğiniz restoranlar var. Market alanı var. İçeride oyun alanları var birazcık. Normal market olarak kullanılan, kafe olarak kullanılan yerler var. Onun yan tarafı da hemen zaten Büyük Anadolu Oteli. Yani konum olarak da Büyük Anadolu Otel yazarsanız onun hemen yan tarafında olduğunu, şehir dışında da olsanız direkt konumdan da görebilirsiniz. Arkadaşlar evimiz gerçekten çok güzel. Didim'de nadir bulunabilecek evlerden bir tanesi. Denize sıfır, önümüz açıklık ve en önemlisi de ön tarafımızdaki görmüş olduğumuz denize çok rahat bir şekilde giriyoruz ve Didim Altınkum sahilinden, yani Didim Altınkum'da yazın öğlen 2'de denize gireceğinize burada 7/24 denize girmenizi tavsiye ederim. O şekilde söyleyeyim sizlere. 20 milyon satış rakamımız var. Videoda ne izlediyseniz her şey bu şekilde kalacak. Bu rakam üzerinden pazarlığımız da bulunuyor. Bence burayı değerlendirin. Denize yakın bir yer isteyenler, bütçesi bu rakamlarda olanlar bizimle derhal iletişime geçmesini tavsiye ederim. Çünkü kaçırılmayacak bir fırsat arkadaşlar burası. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız bizleri çok memnun edersiniz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.